Merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem düğüm büyüsüdür. Düğüm büyüsü dediğimiz nedir? Sizi bağlamak için, etkisiz hale getirmek için yapılmış olan bir işlemdir. Böyle bir şey olduğuna inanıyorsanız çizgi çektiğim yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alıp toprağa gömün. Kısa sürede üzerinizdeki olumsuzluklar kalkacaktır arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evdeki muskayı olduğu yerde etkisiz haline getirmek içindir. Bu yazdığımız yazıyı evde yüksek bir yere koyalım. Evdeki muska etkisiz hale gelecektir. Kimler tarafından yapıldığı önemli değil, kime yapıldığı da önemli değil. Olumlu, olumsuz evdeki bütün muskayı kaldıracaktır. Bu görüntüyü ekran görüntüsü alın ve daha sonra aldığınız ekran görüntüsünü printer çıktısı olarak alın, evin yüksek bir yerine koyun. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.